Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. Survival'da birinci bölüm maalesef önceki başladığımda şey nedense her başlayıp başlayıp bölümleri bulamıyorum. Bu sefer bölümü bulamadım, o yüzden eski Survival'ımıza devam edemeyeceğiz arkadaşlar maalesef. Oyuna bak, Fraps'le video çektim, çekmeye çalıştım. Böyle bayağı bir parça parça haline gel getirdi. Yani Fraps ben beceremedim. Onun için birinci bölüm boşa gitti. Bu birinci bölüm olacak. Yani ev yaptım. İlk başta hemen diamond ve bayağı bir demir bulduğumu gösterecektim ama maalesef şey oldu. De dediğim hata Fraps'ten dolayı. Ben Fraps'i beceremiyorum abi. yirmi dakikalık video boşa gitti yani. Neredeyse yirmi dakikalık mıydı neydi hatırlamıyorum. Ya kapı çalıyor Allah'ım yarabbim. Evimizde misafirlerimiz var arkadaşlar. Kaplayalım şunları. Buraları huşla kaplayacağım. Texture pack linkini vereyim mi? Ben de link bulamadım. Bir tane arkadaş bana Skype'tan attı bir baksana diye. Ben de baktım, bayağı güzelmiş yani. Oyunun başında arkadaşlar anlatayım olayı. Oyunun başında şimdi ağaç bulamadım. Ağaç bulamadım. Geziyordum böyle. Sonra ağaçlı bir alana denk geldim. Biraz ağaç kestim. Kazma falan yaptım. Sonra kazma falan yaptıktan sonra yani şey oldu. Adı nedir onun? Siz geçin. Kazma falan yaptım. Bir tane madene denk geldim. İki taraf ayrılıyordu. Ben size girdim madene. Böyle lav falan vardı. Hemen iki tane diamond'ı buldum. Diamond sword yaptım hemen. Diamond sword yaptıktan sonra bayağı bir altın falan vardı. Onları topladım. Demir var, demirleri topladım. Yani öyle oldu olay. Burada da altınlarım ısınıyor işte. Böyle bir tane de zombi öldürdüm. Kafasından golden helmet çıktı. Sword'u koy koy. Torçları alalım. Ne olur ne olmaz yani.
Ağaç kesmeye gideceğim. Bana, bana bayağı bir ağaç lazım. Yemek sıkıntımız da var. Bayağı bir koyun vardı yani arkadaşlar. Resmen koyun cennetine gelmiştim ilk doğduğumda. İlk doğduğumda yatağım hazırdı zaten. Bir ağaç yoktu ilk doğduğum yerde. Dümdüzdü böyle bayağı yeşillik hep. Bir ağaç yoktu. Ağaç yoktu. Aradım buldum ağaçlarda yani. Böyle bir bölgeye denk geldim. Buralarda buldum. Şu an çanklar on altı, o yüzden bir, birazcık kasıyor sanırım. Düşürürsem hiç kasmıyor yani. Normal oynuyormuşum gibi. Düşürdüm o yüzden ya. Ama böyle de çok kötü oluyor abi ya. Neyse artık idare edeceğiz. iki. iki. Evimizi yapmaya devam edelim. Arkadaşlar ben bir evi bitireyim, sonra videoyu tekrardan başlayalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son videoyu durdurmuştum. Evi bitireceğim demiştim ve bitirmiştim. Bitirdim evi. Çatısını sizinle birlikte yapmak istedim arkadaşlar. Çatıyı sizinle birlikte yapmak istedim. Şöyle kapatalım. Olmadı. Ha, tamamdır. Efendim. Tamam arkadaşlar. Ev yapıyorduk. Bekleyin. Ben yemeğimi yiyip geleyim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ev yapıyorduk. Yemek yemeye gitmiştim. Odunum bitti. Lanet olsun. Burada ben bir şey mi gördüm? Ha, gittiğim maden. Ha arkadaşlar burada daha bir şeyler vardı ya. Bakacağım. Ne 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 ne? Patla.
Ne lan ne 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 ne? Easy. Aa, ama öldüm ya. Dayı yapma ya. İlk doğduğum yerde burasıydı arkadaşlar. Evim nerede? Evimi istiyorum. Ev istiyorum. Ev istiyorum. Bari gelmişken kum da toplayalım ya. Tamamdır. Abi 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 abi. Tavuk. Abi en azından bir tavuk bulduk ya. Bir tavuk daha. Ha, tavuk gel. Öbür geriye kalanları istemiyorum ben. Ben tavuğu evimin içine getireceğim. Ben, ben tohum istiyorum. Tohum. Tohum. Tohum, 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 tohum. Ha tamamdır, iki tanesiydi. Tavuk gel. Tavuk. Tavuk gel. Gel koçum benim gel. Gel koçum. Koçum benim be. <clears throat> Gel aferin. Aferin. Gel. Suya düşmeyin gel. Gel gel gel. Gel buraya gel buraya. Gel buraya. Gece oluyor dayı. Ah, bunu yapmak zorundayım. Ha, gel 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 gel. Vereceğim bunu sana. Bizim eve gel. Benim eve gel, vereceğim bunu sana. Gel. Hatta gidiyoruz gel. Gel.
Ayakkabını.
Gel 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 gel.
Geçen Nisan abla ne yapıyormuş bak?
Gel. Gel.
Bak bak şurada saat var. Geçen geçen Ya iyi oğlum, dur şeylerimi alayım oğlum bunu.
Ya tavuk ya, evimi bulamıyorum ya. Tavuk gel. Bu taraflarda mıydı? Bu taraflardaydı sanırım.
Bana biraz su verin de
<laughs> Aman tavuk musun nesin senle mi uğraşacağım Allah'ın belası. Ha hatırladım. Burada doğmuştum, buralarda bir yerde. Yanımda kömür vardı. İşte buradan ilerledim.
Nasıl geldi?
Tamam, buradan ilerledim. Ağaçlı yer bulursam tamam. Ağaçlı yer.
Dayıya bay bay yap. Hadi.
Yok. Ev bulamazsam var ya.
Ayakkabını götüreyim.
Çok sinirleneceğim ha.
Bay bay.
Abi o ev bulunmazsa var ya. Ben deliririm. O evi istiyorum. Acıktım da. Şu an bir sekiz sürümü olsaydı koyunları almıştım. Ya burada bayağı bir koyun var. Tamam, koyun istemiyorum. Bu koyunların yerine keşke şu evimi... Domuz dünyası. Ben buradan bir sürü yemek çıkarırım. Gel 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 gel. Oh, ağaçlı yer gördüm. Ağaçlı yer. Ağaçlı yer. Heh, tamam buldum. Evim buralarda bir yerlerde değil büyük ihtimal. Kesmemişim ağacı. Yok, buralardadır inşallah ya. Ha buldum. Tamamdır. Öleceğim, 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 bayağı bir acıktım. Dayı öleceğim. Öldüm. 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 Furnace. Isın ya. Elmayı yiyelim. Şimdilik. Kömürümüz nerede? Kömür. Ha, beş kömür. Of. yirmi üç tane de kumumuz var. Güzel yani, cam yaparım. Birazdan mod tanıtım videosu çekerim ya. Bu video bittikten sonra sanırım, bilmiyorum.
Ev cepte, artık bitti ev sorunu. Ev sorunu kalmadı. Bir üstü kapatacağım, bir de kapı yapacağım. Kapı zaten yaptım bile neredeyse. Yaptım ya, yaptım yaptım baksana. Yaptım. Bak yaptım, gördün mü? Oo, texture pack'te kapı çok süper gözüküyor. Odunlar da güzel gözüküyor. Sonra sonlar da çok süper gözüküyor değil mi? Odunlar. Tamam. Tamam. Ay kır. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ben, bana odun lazım. Odun sıkıntım var. Bir yemek de var. Neyse yemeğim pişiyordu ama. Ben orada Allah'ım yarabbim, etrafım her yerim koyun oldu ha. Her yerim koyun oldu resmen. Vallahi her yerim koyun oldu. Gel koyun, koyun gel. Lan gel işte, kaç. Diamond Sword bir vuruyor koyuna. Yani süper. Bak bak. Çok komik oluyor. Ay yine acıktım ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yetmeyecek. Aa, az kaldı. Az kaldı. Vallahi az kaldı. Bayağı az kaldı. Yemeklerim de pişmiştir herhalde. Ha, tamamdır. Pişmiş. Süper. On numara beş yıldız. Yemeğimizi sandığımıza koyalım ve ağaç kesmeye gidelim. Depar yapmayınca da olmuyor ki ya. Ya acıkıyorum. Depar yapınca en gıcık kaptığım şey acıkmak. beş vuruyor. Diamond kılıç yedi vuruyor. Yaklaşık demir baltayla.
Aa, ahtapot. Ahtapot. Ahtapot, ahtapot. Odun bitti, bravo. Eksem odun işte odun bitti nedir? Ağaç bitti. Bitti sanırım diyordum. Oh be. Tamamdır, biraz daha varmış. <coughs> Gelmişken bari azıcık kesip gitmeyelim. Bayağı bir keselim diyordum. Ben sesler duyuyorum. Zombi sesleri. Neredesiniz lan? Çıkın karşıma. Arkadaşlar işte bu maden. Bu madende değdim. Bak, bakın gördüğünüz gibi zombi falan işte. Burada hatta ben buralara meşale koydum. Şuraya bayağı bir demir bulmuştum buralarda. Şuraya atla. Öldüm ama ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.